Ben 6 senedir Nihal, Salih Ekrem Yüzbaşı, Küçük Fuat, Tophaneli Hakkı, onlarla beraberdim. Şimdi galiba ayrılık vakti geldi artık.
Çok sıcak, bilemiyorum. İyi bir film olmuş. Bütün emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Çok duygulandım, çok ne bileyim korktuğum bir sürü şey hiç olmamış, çok güzel olmuş. Ne bileyim ya, çok karışık duygular içindeyim şimdi. Arkadaşlarımla bunu kutlamak istiyorum.
Çok duygusaldı. Bu benim 10. filmim. Ben bugüne kadar hiçbir filmimde ağladığımı <laughs> hatırlamıyorum. Çünkü insan sonuçta yaptığı işe biliyor, üç aşağı beş yukarı neyle karşılaşacağını tahmin edebiliyor ve biraz daha mesafe koyabiliyor genellikle oyuncular işleriyle kendi aralarına. Ama bu sefer birçok sahne oldu. Kendi oynadıklarımın dışında gözyaşlarımı tutamadığım. Çok temiz, çok güzel bir iş olmuş. Çok duygusu çok geçen bir iş olmuş bence.
Özhan Bey çok büyük bir iş başarmış. Bütün oyuncular, bütün ekip, harika görüntüler. Nasıl geçtiğini anlamadım. Gerçekten, gerçekten çok güzel. Emeği geçen herkesin eline sağlık.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten çok herkes inanılmaz derecede duygusal, inanılmaz zaten Çanakkale Zaferi'nin 100. yılında böyle güzel bir filmi, görsellik, duygusallık her anlamda güzel bir film olmuş. Elimize sağlık diyorum.
Bir savaş filmi, bir Çanakkale Savaşı filmine, Çanakkale Savunması filmine göre duygusu yoğun bir film. Sadece savaşla ilgili değil, insan ilişkileri konusunda da içini sızlatan bir film olmuş. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle bir projenin içinde bulunmak da benim için son derece keyifliydi.
Çok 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 heyecanlandım. İyi ki böyle bir işin içinde oldum.